Evet arkadaşlar. Yine bir mantar gününden merhaba. Şu güzelliklere bir bakın. Sonbaharın renkleri. Aman Allah'ım. Evet. Kanlıca mantarı safarimiz başlasın. Evet, burada şunlar yabancı, şöyle hemen. Bu tonda mantar bulmak çok zor. Bakın kanlıca ile aynı renkte yapraklar sararmış. Bakalım var mı? Ben şu tepeye çıkayım. Şöyle size döneyim. Şöyle bakın. Aman Allah'ım. Renk cümbüşü. Çok güzel. Bismillah. Evet. Şöyle bakalım. Bir tarayalım ilk önce. Sonra ince detaya geçeceğiz. Aramaya devam. Evet. Neredesiniz? Evet, arkadaşlarına bakalım. Şurada da bir tane. Evet. Evet arkadaşlar. Şunları alıyoruz. Yerden koparalım. Evet. Evet. Bir tane iki tane bulduğunuzda hemen oraları iyice tarayacaksınız. Saklanıyor bu mantar biliyorsunuz. Yani bakın şurada değişik mantarlar var. Şunlar yenmiyor şöyle. Devam ediyoruz. Kızlar. Anam bir tane de burada var. Evet. Kurtlanmış mı? Koparıyoruz dibinden. Kurtlanmamış ama yarısını bir şey mi ısırmış bu? Allah Allah. Evet. Bunlar değil. Bakın yine aynı yerde 3 tane bulduk. Devam.
Yine mi buldu?
İki tanecik. Al kanlıcacık.
Ya ben niye bulamıyorum ya?
Nasip.
O zaman bana mantar yok mu akşam?
Bak ama bu minik. Sana yok.
Yandık.
Evet arkadaşlar. Şöyle. Yani çok olmasa da gene bayağı var.
Bakıp geçmeyeceksin. Sonra bir daha tarayacaksın. Sema Hanım.
Güneş de arkandan öyle güzel vuruyor ki tam tepende şu anda kafanın üstünde.
Merhaba merhaba. Evet.
Nur inmiş.
Devam. Gel gel gel.
Ama bunları ben buldum.
Sen buldun olsun. Kim keserse onun.
Hayır, ben gördüm.
Arkadaşlar bakın 3 var mı başka? Dağılması lazım. Hadi be. Ya var ya böyle hazine bulsam bu kadar sevinmem.
Tamam onlar.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şu bir. Oh tazecik. Anneciğim anneciğim anneciğim. Ya bakalım buraya. Evet. Bakın çıkan yerlere toprakları bastırıyorsunuz. Şöyle aldığınız yere arkadaşlar. Kız çok güzel ya. Bak.
Şurada da var.
Nerede?
Şurada. Küçük, minnacık.
O küçük la. Büyüsün, bunu almıyoruz. Evet arkadaşlar şunu almıyoruz bakın. Aslında bu çok lezzetli olur ama almayacağız. O kalsın. O da başkasının nasibi, büyüsün. Kovama bak. Evet.
Neyse 3 taneyi hak ettim.
3 tane sen yiyeceksin.
Peki.
Kalanlar benim.
Tamam.
Hadi bakalım. Başka var mı ya? Eldiven giymedim.
Vereyim mi?
Yok. Allah.
Var mı bir şey?
Var. Var da etrafına bakıyorum. Bir tane var ya. Nasıl saklanıyor bak. Hiç utanma yok hiç. Sen niye saklanıyorsun canım buraya? Kesiyoruz.
Elini al bence.
Ha?
Elini al gitsin.
Al dibini kapat. Evet. Tazecik. Ama bir tane ya. Evet. Üstünü kapatıyoruz.
Bu kadar otun içinde de çıksın. Bak şurada da çıkmış, çürümüş. Allah Allah.
Ay. Burayı komple tarayalım. Burada ekmek var. Bu arada inekler geliyor. Sen ne yapalım biliyor musun? Sen bunu al. Kovaya koy. Sen burayı tara. Ben şurada ceviz vardı ya. O ceviz de dökülmüş varsa. Dağdaki doğal ceviz arkadaşlar. Ben de onu toplayayım. Sonra şu alt kısma girelim. Tamam.
Tamam.
Hadi.
Evet. Beyefendi bana burayı tara dedi. Şurada bir tane minnak buldum. Bakın arkadaşlar. Şöyle küçücük. Hemen yerini kapatalım. Eğrelti otlarının altında saklanıyorlar. Bakın şurada bir tane çürümüş var. Kovaya atalım. Aramaya devam. Özellikle bu çevreyi. Hah, şurada da var bir tane. Biraz rahatsızım. Sesim kötü çıkıyor olabilir. Kusura bakmayın. Oo. Taze.
Daha var mı? Daha var mı bakalım. Başka göremiyorum. Neyse bir tane bir tane dolduracağız kovayı. Bir tane bir tane dolduracağız. İnşallah. Hadi bakalım, görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, merhaba tekrardan. Burada yine bir tane güzellik buldum. Şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Ama işte tek. Hay Allah, sapı kaldı. Ama çok güzel ya. Bakar mısınız? Çok güzel. Bakalım daha var mı hemen kenarına. Bir tanecik var, gerisi yok. Yalnız yaşamayı seviyor galiba bu arkadaş. Biraz daha bakınalım. Bakalım nerede var. Valla mantar videomuz o kadar çok beğenildi ki bizde zaten mantar toplama hastalığı var. <laughs> Biz de toplamayı çok seviyoruz. Bugünü iple çekiyorduk. Sonunda mantarlarla buluşabildik. Hasta olmama rağmen mantar deyince beni kimse tutamıyor. Arkadaşlar. Beni kimse tutamıyor. Diğer mantarı da kaybetmeyeyim, oradan alayım. Başkasını ararken. Gel bakalım güzellik. Gel bakalım. Evet, aramaya devam. Görüşmek üzere. Topladın mı? Var mıymış?
Bu kadarcık. Olsun.
Yeter.
Bakın.
Taze taze.
Taze ceviz. Dağ cevizi. Bu biraz yağlı olanlardan. Bakın şöyle kenarı kırık. Yağlı ceviz bu. Çok güzel olur. Mantara devam. Evet arkadaşlar. Mallar burada. Şöyle. Bunlar kara kanlıca. 6-7 tane al kanlıca bulduk. Şöyle bıçağımı çekerken bir göstereyim. Şöyle Rambo gibi. La, Evet. Görüyorsunuz. Şöyle hadi bismillah. Evet. Mis mis. Şu bir. Saklanırsınız ha. Sizi gidi siziler. Şu iki. Mantarı bulduk mu dibine hemen elle kapatıyoruz toprağı ki yeniden mayalansın arkadaşlar. Buna dikkat edin. Herkes söylemez yani. Evet. Of. Şunu kokladığım zaman tereyağı geliyor aklıma. Bunları tereyağında hepinizin adına yiyeceğim akşam. Ekmeksiz. Of. Maşallah. Devam. Kovam nerede benim? Kovamı sen mi çaldın Sema Hanım?
Çalmadım.
Bak herkes topladığı mantarı yiyecek. Kimse öbürkünün mantarını yemeyecek. Onu söyleyeyim.
Peki.
Ben daha çok buldum da.
Evet arkadaşlar, kocaman bir tane kanlıca görüyorum ama bunu alma şerefini Abdullah Bey'e <laughs> devrediyorum.
Geldim geldim.
Geldin mi? Kocaman görünüyor ya da birkaç tane yan yana mı var bilemedim.
Geldim.
Ben şöyle göstereyim ama bilemiyorum.
Bana hava atacaksın değil mi? Evet.
Şey mi, kocaman mı yoksa birkaç tane mi?
Oo kocaman. Bakın kovayı göster.
Sen de bulmuşsun baya.
Kovayı yaraladık. Cevizimiz de var. Kova.
Şunu da atalım bak, şunun güzelliğine bak. Çok güzel ya.
Oo evet.
Onu da alalım.
Sema Hanım hadi sana da artık mantar yeme izni veriyorum bu akşam.
Teşekkürler. Zahmet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım ama ay çürümüş mü?
Anam çürümemiş.
Ay küflenmiş gibi ya.
Ama evet.
Küflenmiş. Tüh. O kadar da heves ettim ya. Hay Allah.
Evet, mantar yiyemezsin. Bu olsaydı yiyecektin.
<laughs> Aşk olsun. Şimdiye kadar bulduklarım nece oluyor?
Biz şimdi bugün ne yaptık? Çocukları anneme bırakıp kaçtık.
Evet.
Mantar aşkına. Şurada da var, dur. Anam anam.
Var da onlar kanlıca değil gibi. Ben baktım biraz önce ama değil değil.
Değil. Pardon. Evet.
Ama bu aralarda olabilir sanki. Şöyle biraz bakalım. Tüh, üzüldüm ya. Kocaman mantar küflenmiş. Hay Allah. Neyse buluruz yerine bakalım. Evet. Şurada bir iki tane Buldum şöyle. Minnacık. Çok güzel. Aa, bir tane daha var. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bunlar demek ki ailece yaşamayı seviyor.
Bak bana nazar değdiriyorsun, ben bulamaz oldum ha.
Demin aş... Ama sen de bana dedin ki küflü şeyi bulduğum zaman sen de yemeyeceksin dedin. Al sana. Bunlar taze.
Bakayım bunlar. Tamam, yemene izin veriyorum.
<laughs> Kaç tane?
3, 4, 5 tane yiyebilirsin.
Hayır, 3 şimdi buldum. 3 demin buldum. 6 tane.
Şunu neyini buldun? Bunu niye kopardın küçücük şeyi?
Ya olsun, onlar lezzetli oluyor. Allah Allah.
Olsun, başkasının nasip olur, büyüsün.
Başkası bulamazsa çürüyecek ama. Onu ne yapacağız?
O zaman burada çadır kuralım, büyümesini bekleyelim.
<laughs> Mantıklı olabilir.
Evet, mantar şov devam ediyor.
Ediyor.
Kova yarıyı geçti.
İyi maşallah.
Hadi bakalım.
Ama arkadaşlar çok gezen olmuş burada.
Evet.
Yani hep kök bulduk. Biz sadece onlardan kalanları, <laughs> yeni çıkanları veya göremediklerini onları alıyoruz.
Yeni yeni çıkan. Taze. Evet. Sen şöyle git. Ben de bu tarafa bakayım. Baksana şöyle şöyle bakmışlar. Evet. Buldum, buldum.
Ya önce sen buldun.
Buldum.
Ama ben bulacaktım. Bekle.
Hayır.
Geldim, dur. Çıkarma.
Çıkardım bile. Saklanmış.
Ay bir de güzel mi?
Evet.
Güzel.
Olsun. Dün çıkmış mantar. Bakalım etrafına.
Ay, ay inan ki kanlıca zannettim, kırdım diye korktum.
Evet. Akşama kavurmalık çıktı arkadaşlar.
Çıktı çıktı yiyecek kadar çok şükür.
Evet. Şöyle. Evet. Gün geçmiyor ki bir kanlıcanın daha izine rastlıyoruz.
Bunlar ne ki acaba? Sen bunların adını biliyor musun?
Onu bilmiyorum ya.
Şuna bak. Ne kadar değişik mantarlar var ya.
Evet. Hadi kovayı doldurabileceğiz bakalım. Bak kovayı doldurursak 4 tane 5 tane değil, istediğin kadar yiyebilirsin.
Umarım.
Tamam mı?
<laughs> Lütfettiydin.
Hadi bak.
<laughs>
Evet. Mantarlar.
Belki inek sesleri geliyordur arkadaşlar. Şimdi biz bir yaylanın oralardayız, yayladayız.
Yeri söyleme Sema Hanım.
Yerini söylemiyorum.
Evet, hadi bakalım.
Yani bizim mekan <laughs> burası. <coughs> Bir yayladayız. O yüzden inek sesleri, köpek sesleri, çan sesleri geliyor olabilir. Doğal olarak. Neyse. Biz biraz...
Neden ben buluyorum? Bir söyleyeyim bakalım.
Neden sen buluyorsun?
Şundan ben önden gidiyorum, sen arkadan.
Heh. O yüzden mi?
O yüzden sen gelene kadar buluyorum. Sonra ben bulmuş oluyorum.
O zaman ben önden <laughs> gidiyorum.
Hadi buyur bakalım.
Buyurdum.
Ama bak göremez de ben bulursam gene vermem, yedirmem mantar. Söylüyorum.
Ya haksızlık yok.
Kaçırırsan o 5 taneyi de yiyemezsin, söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, benim yine önüme geçti. Sonra bulup bulup ben buldum yapacak. Başka bir mevkiye geldik burada. Bakalım biraz da buraya bakalım.
Ay.
Var mı bir şey?
Yok yeter be. Şöyle gösterelim. Kapanış yapalım. Arkadaşlar burada tahminim 1000 gram 1100 gram mantar var. Şurada da yaklaşık 20-25 tane ceviz bulduk. Dağ cevizi yağlı.
Gözüme girecek.
Girmez. Güzeldi. Çok güzel bir buçuk saate yakın temiz hava aldık. Enerjiyi boşalttık. Rahatladık. Bugünlük bu kadar. Biz bunları artık sizin adınıza da yeriz. Güzel inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Yorum da atabilirsiniz. Beğenmediğiniz şeyleri yorum yazabilirsiniz. Hatalı topladıysak filan. Şurada harbiden girecek şimdi. Kurumuş ağaç. Evet.